Herkese merhabalar. Bugün Lyon'dayız ve sanırım dışarıda kaldık. Rezervasyon yaptığımız otelde son anda telefon geldi. Maalesef yer yokmuş. Başka bir yerde rezervasyon yaptık. Oraya gittiğimizde de otele ödediğimiz ücretin aynısından depozito olarak istediler. Biz ilk defa böyle bir şey gördüğümüz için kabul etmedik. Yani daha doğrusu eşim kabul etmedi. Ben dünden razıydım yine. Eşim dedi ki nasıl olsa etrafta bir sürü otel var. İnanılmaz derecede fazla otel var. Tabii tam yılbaşı. Yani otuz biri bire bağlayan gecedeyiz. Dedik tamam, yani madem öyle diyorsun, iptal ettik orayı da. Çıktık başka otele. Doluymuş. Sonra başka bir otele daha gittik. Yine doluymuş. Ve yaklaşık üç saattir aramadığımız otel kalmadı. Onlarca otelin hepsi dolu. Artık gerçekten mi dolu yoksa yılbaşından dolayı mı dolu onu bilemiyoruz. Otel bulamadık. Bu geceyi arabada geçireceğiz. Yani aslında çok davet eden var sağ olsunlar ama şimdi saat o kadar geç bir saat oldu ki nasıl olsa şimdi sonra Lyon'un kenarındaki otellere bile baktık. Yani ışıktan yüzüm çok iyi görünmüyor. Hiçbir yerde bulamadık. Bir benzin istasyonunda sabahlamayı düşünüyoruz. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. İlk defa böyle arabanın içinde sabahlayacağız. Ayrı bir maceraya yelken açtık. Çok heyecanlıyız. Arabadan çıktık. Saatlerdir otel aramaktan yorulduk. Bir de her tarafta yılbaşını kutlayanlar. Aman Allah'ım. Yani tam gününde, tam saatinde, en olmayacak zamanda dışarıya çıkmak, bilmediğiniz bir şehre gitmek çok mantıklı değilmiş. Lyon'a gelmek için tam gününü bulduk. <laughs> Herkes yılbaşını kutluyor şu an. Yollar dersiniz gündüz iş çıkışı. Bayağı bir trafik var. iki bin yirmi ikiye bu şekilde girmeyi asla hayal etmiyordum. Kesinlikle hayal etmiyordum. Bir tarafım polislerle dolu, bir tarafım iki bin yirmi ikiyi kutlayanlarla, sokağa çıkanlarla dolu. Bakar mısınız polislere? Valla bizim burada olmamamız gerekiyor bence. Biz buradan hemen ayrılalım. Ama otel bulamadık. Nereye ayrılacağız?
Nasıl bir geceydi anlatamam. Saat üç, üç buçuğa kadar otel aradık, bulamadık. Bir benzin istasyonunda artık mola verdik. Güvenilir geldi. Başka bir yer bulamadık güvenilir olan. Ve orada sabahladık. Tabii ki arabada yattık. Arada kalktık, kaloriferi açtık, tekrar kapattık, yattık. Yani nasıl bir geceydi ben de bilmiyorum ama uzunca bir geceydi, onu biliyorum. Neyse, en azından öyle bir maceramız oldu. Bakmayın üstümün başımın böyle düzgün olduğuna, sabah uyandığımda bir görseydiniz. Neyse, şu an toparlandık, Lyon'u gezmeye gidiyoruz. <laughs> Hadi gidelim. Şimdi böyle etraftaki otellere bakınca bu büyük görünen kubbeli kısım da otel. Onlara bakınca diyorum ki ey Lyon, seni unutmayacağım. Koskocaman Lyon'da bütün otellerin hepsini ezberledim biliyor musunuz? Şu karşıdaki de oteldi. Arka sokakların hepsi otel ama işte kalacak bir yer bile bulamadık. Bu bina da çok ilginç. Fransa'da böyle değişik yapılar bulunuyor. <laughs> Nasıl bir şey bu ya Allah aşkına? Bunun başı neresi, sonu neresi? Yani nedir acaba bu?
Hmm, çok ilginç. Son nehri. Şurası. Son. Paris'ten gelir bu. İkisi ileride Ron'la beraber buluşurlar.
Burada bir son bir de Ron Nehri.
Ron var, evet. İkisinin buluştuğu merkez az ileride.
Burası Son Nehri'nin geldiği kısım. Bir de Ron Nehri var. Lyon ikisi arasında birleşiyor. Yani ikisinin ortasında kalıyor. İnanılmaz güzel bir yer burası. Şöyle göstereyim. Biz şu yukarıdaki kiliseye doğru gidiyoruz. Kilise ama baya baya büyük galiba. Kaleye de benziyor. Burası Roma yapısının oldukça yoğun. Marsilya'dan sonra en çok Arapların bulunduğu şehirlerden biri. Buradan yukarıya çıkacağız. Bilet aldık. Teleferikle yukarıya çıkacağız. Arabayı aşağıda park ettik. Sıramızı bekliyoruz. Yukarıya çıktık. Şimdi kiliseye doğru gidiyoruz değil mi? Ve Lyon'daki en büyük kiliseye geldik. Lyon'un her tarafından bu büyük kilise görünüyor. İnanılmaz büyük. Zaten buradan bile ne kadar büyük olduğu belli oluyordur. Uzaktan bile rahat rahat görünebiliyor. Hatta şuradaki altın heykel Meryem Ana sembolü, sembolü galiba. O da yine Lyon'un her tarafından görünüyor. İçerisi kapalı mı bilmiyoruz ama.
Mini Eyfel Kulesi gibi.
Aa evet, aynı gerçekten Eyfel Kulesi'ne benziyor. Bu ne oluyor? Ne kulesi bu? Santrale ben <laughs> elektrik santraline benziyor.
Elektrik santrali olabilir.
O büyük binanın her iki tarafına olan kısımda Ron Nehri geçiyor ve dünyanın en uzun nehriymiş. Neredeyse dünyanın her tarafını dolaşıyor, Lyon'dan da geçiyor. Bu tarafındaki de Son Nehri.
Son nehirle birleşiyor. İsviçre ve e, en son Fransa'dan şey Ron şey Kara Akdeniz'e dökülüyor. Marsilya.
Akdeniz'e kadar gidiyor.
Marsilya'dan denize dökülüyor.
Marsilya'dan. Süpermiş.
Dün gece biz şu alanda o kadar çok gidip geldik ki anlatamam.
Ya tam yedi ya tam dokuz.
Evet, tamam.
Galiba saat kaç şu an?
Saat altı.
Tam altı.
Altı.
Tam da çalar her zaman.
Altı. Her saat başı mı çalıyor? Aa.
Le Christ, le roi de paix, l'unique roi de paix, qui nous enseigne l'amour fraternel véritable. Amen.
Galiba onların tam ibadet saatine gelmişiz. Çok sessiz konuşuyorum ki rahatsız olmasınlar diye. Burada herhalde çocukların kutsandığı yer mi artık bilmiyorum. Ve çıkalım. Ama inanılmaz ihtişamlı bir kilise. Çıkalım. Aşağıya inmek için tekrar oturduk. Karaköy'de de böyle bir yer vardı aslında eğer yanlış hatırlamıyorsam. Şu an buralar inanılmaz kalabalık. Herkes bizim gibi dışarıda. Ben bir yandan hızlıca gidiyorum. Artık ne kadar çekiyorsa. Biraz önce gittiğimiz kilise şu tam karşıda olandı. Buradaki de böyle daha küçük olan. Tabii küçük dediğime <laughs> bakmayın, baya baya büyük. Şurada çeşme var galiba. Havuz mu çeşme mi çok bilmiyorum ama uzaktan tam belli olmuyor. Evet, çeşmeymiş. Burası da yine çok güzel bir alan. Tarihi binalar içerisinde. Yanından geçecektim ama içerideki sütunları görünce <laughs> dayanamadım. Buraya da bir bakalım. Çok büyük yapılar ya. Bunları yapanlar baya baya zeki insanlar. Şöyle bakar mısınız? Bir de hepsinin farklı bir mimari yapısı var. Yani birbirlerine de öyle benzemiyorlar fazla. Mesela bir öncekinde bu kadar çok sütun yoktu. Lyon sokaklarında geziyoruz. Bütün sokak ortaları bu şekilde. Feyza soruyor, diyor ki biliyor musun abla burası niye böyle? Dedim ki herhalde yağmur yağıyor ondan. Yok dedi, ondan değil. Eskiden Fransızların daha doğrusu <laughs> hala da günümüzde temizlik kültürleri pek bizim gibi değil. Ama tabii ki artık modern çağdayız çok şükür. Eskiden maalesef <laughs> Ee, ne yapıyorlar değil mi? Yani e, içeride tuvalet olmadığı için tuvalet ihtiyaçlarını yaptıktan sonra ortaya atarlarmış. Oradan da gider olarak gidermiş.
Yağmur suyuyla,
Lağım suyu, pisliği hep oradan akıp gidermiş yağmur suyuyla birlikte.
yağmur suyuyla böyle birleşik.
Ondan dolayı.
Topuklu ayakkabı ve şemsiye de o yüzden Fransızların icadı.
Evet.
Parfüm.
Parfüm.
O yüzden
Yani her sokakta var. Yani topuklu ayakkabı, şemsiyenin icadını da artık anlamış olduk. Zaten biliyordum ama tekrar tekrar yeri gelince konuşuluyor. Böyle sokaklarda krep de satılıyor. Bu arada Lyon'da Müslüman kesim oldukça fazla olduğu için rahat rahat Türk restoranları, Arap restoranları helal yemek yiyebileceğiniz yerlerde bulabiliyorsunuz. O konuda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Hatta çok fazla otel var. Sayısını bilmediğim kadar. Ama yılbaşında otel rezervasyonunuzu yapmadan gelmeyin. Öyle bir hata yapmayın. Burası Son Nehri. Karşıda görünen köprü yayalar için yapılmış. Hafif herhalde yürüdüğünüzde sallanan bir köprüymüş. Ama o kadar yoruldum ki artık oraya hiç gitmeye niyetim yok. Bu taraftaki Son Nehri, Son Nehri ile Ron Nehri birleşiyormuş zaten. Özellikle Lyon'dan geçtiği için de buranın simgesi sayılabilecek nehirlerden biri. Tam yemeğe gidecekken hemen bu manzarayı gördüm, sizlerle de paylaşayım dedim. Akşam olunca burada böyle ışıklarla gösteriler yapılıyormuş. Her akşam oluyor mu?
Hayır,
Özel günlerde. Ne var orada? Saat. Aa bu. Evet, burada da saat. Bu caminin adı Eyüp Sultan Camisi. İçini de bir görelim. Dört tane gördüğüm kadarıyla minaresi var. Fransa'da minarelerin boyunun çok yüksek olmasına izin verilmiyor. Bizim Nantes'taki caminin minaresi daha uzun. O bayağı uzun bir süreçten <laughs> geçmişti. Ama buradaki de yine gayet güzel. Giriş kısmı sanırım burası. Oo, bayağı büyükmüş burası. Binaya girer gibi. Ben camiye girer gibi bekliyordum ama nereden giriliyor acaba?
Asansörle ikinci kata çıktık. Namaz kılanlar varmış. Sessiz olayım. Burası zannedersem bayanlar bölümü. Evet, burası bayanlara özel bir alan. Burada rahat rahat namaz kılabilmeleri için yapılmış. Camimiz bayağı büyükmüş. Şöyle şu taraftan geçeyim. Burası nedir biliyor musunuz? Caminin bir diğer bölümü. Dışarıdan gördüğünüz gibi kocaman bir camiydi. Sadece cami değil, aynı zamanda burası bir okul. Fransa'da neredeyse hani ilklerin yaşandığı okullardan biri. Çünkü burada ana sınıfından liseye kadar kapalı, başınız kapalı bir şekilde ders görebiliyorsunuz. Dini eğitim de alabiliyorsunuz. Resmi bir okuldur. Aynı zamanda Fransızca ders veriliyor. Yani burada da insanlar eğer isterse bu şekilde okullara gelip dini eğitim de alabiliyorlar. Ve bunları görmek gerçekten çok gurur verici, onur verici. Çünkü Fransa'da normalde başörtüyle okula gitmek yasak. Hiçbir yerde gidemezsiniz. Sadece şimdilik bir iki yerde var ama en büyüğü Lyon'da bu görmüş olduğunuz camide. Burası caminin bir diğer bölümü, bir diğer alanı. Burası normal resmi bir okul olduğu için normalde dışarıdan baktığım zaman hepsini cami zannediyordum ama değilmiş. Aslında ilk açıldığında da hepsi camiymiş ama sonradan okul izni alınınca resmi olarak bir kısmı böyle sınıflara dönüştürülmüş ve çok büyük bir yer. Yani baya baya büyük bir yer. Bakın buradan direkt camiye gidip namazlarını kılabiliyorlar. Biz kahvaltıya geldik. Burada gezilecek, görülecek çok yer var. Özellikle Türklerin yoğunlukta olduğu bir yer. Rahat rahat helal yemek bulabileceğiniz birçok restoran var. Hatta kahvaltı yapacağınız yerler de var. Zaten geldiğinizde hiç yabancılık çekmezsiniz. Şimdilik artık vlogumu burada bitiriyorum. Büyük ihtimal kahvaltı yaptıktan sonra eve döneriz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olduktan sonra hemen kenardaki zil işaretine basarsanız da paylaştığım ta videolar size anında bildirim olarak gelecektir. Hoşça kalın.